Baba. Baba. Baba ben.
Hoş geldiniz. Tabii ki.
Kaç yaşındasın?
Tanıyalım.
Genellikle insanlar ne gibi sorunlar için geliyor?
Vallahi muhtarla her türlü dertlerini anlatmak için geliyorlar diyorum.
Peki siz tüm mahalledeki kişilerin adlarını biliyor musunuz?
Tabii tüm mahalledeki kişilerin adlarını bilme imkanımız yok. Çünkü yaklaşık elli bin nüfusa sahibiz. Gölbaşı'nın en büyük mahallesiyiz. Hem nüfus olarak hem yüz ölçüm olarak.
Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsun?
sekizinci yılıma girdim sayılır. Başka sorumuz var mı hanımefendi?
Niçin bu kadar eşya tutuyorsunuz?
<laughs> Evet.
Çünkü her yerde eşya var.
Ha, bu kadar eşyayı
Ben yirmi yirmi beş yıldır sizlerin yaşındayken böyle koleksiyon yapmaya meraklıydım.
Telefon.
Daha içeride de var. Şimdi içerideki odamızı da göstereceğim size.
şu yılan.
Askıda iş uygulamam var. Önce herkesin iş sahibi olması için uğraşıyorum. Evet, çok güzel bir soru. Muhtar mahallenin mülki amiridir. Mahalledeki belediyenin hizmetleri başta olmak üzere eksiklerini tespit eder. Bunları gerekli kurum ve kuruluşlara bildirir. Takibini yapar. Kaldırım bozuksa kaldırım yaptırır. Yol bozuksa yol yaptırmak için uğraşır. Pazar yeri ihtiyacı varsa pazar yeri ihtiyacı için uğraşır. Meşhurdur. Alın bakalım.
Evet. Hadi bir tane. Tamam. Ee, almayan buyurun.
Alın hanımefendi. Tadına bakanlar parmak kaldırsın bakayım.
Ben daha bakmadım.
Bakmadın mı? Bir iç tadına bak. Güzelse ben de içeyim, olur mu? Biz çocukken o önlüklerle okula giderdik.
Mavi.
Mavi de sonra çıktı. Şimdi ben size karşıda gördüğünüz kitaplar var ya, onunla alakalı bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi çıkarken hepinize oradan birer tane kitap hediye edeceğiz. Öğretmenleriniz seçecekler. Bizim muhtarlık kütüphanemizin özelliği şu. Eğer evet, kitapları okuyup özet çıkartıp bana getirirseniz sürpriz hediyeler veriyorum.
Suda Atatürk tibatı var. Ne?
Anlaştık mı?
Anlaş.
Hadi bakalım.
Ama ben bilmiyorum okumayı. Ben.
Eve gidiyoruz değil mi? Hepimiz tablet telefonla oynuyoruz.
Yo. Suda diye bak.
<laughs> Ya beni kandırıyorsun gibime geldi.
Yo. Ben suda diye bak.
Hı? <laughs> Bu arada tekrar tanışalım.
Ödevden bak.
Benim ismim Cihat Ceylan.
Muhtarımızın ikramları bunlar.
Evet.
Çocuklarımız tatlansın.
Şimdi öğretmenleriniz sizlere soruyordur değil mi zaman zaman, ya da aileleriniz büyüyünce ne olmak istiyorsunuz diye.
Evet.
Ne olmak istiyorsunuz? Doktor, öğretmen.
Öğretmen.
Sen ne olmak istiyorsun efendim? Efendim?
Artist.
Artist mi olacaksın sen? Çok çalışırsanız, annelerinizin, babalarınızın, öğretmenlerinizin sözünü dinlerseniz istediğiniz yere gelirsiniz.
Ben zaten çocuk doktoru oldum.
Efendim hanımefendi.
Ee, ben zaten şey yapıyorum. Mesela arkadaşım geldiğinde öğretmencilik oynarken hep onlara bir şey öğretiyorum.
O da hayvanların. Kaan senin olsun.
Sar bakayım bana.
Göster.
Sevdin mi?
Yanına sen.
Kanatlının pusulası. Hadi bakalım.
Benimki on beş.
İster misin?
İstersen alabilirim. Tamam, versin. Anne.